Sibel. Kızım sen mi geldin? Kızım. Sibel. Ne yapıyorsun kızım?
Taşınıyorum anne. Artık bu evde kalamam ben. Sabah gideceğim.
Delirdin mi kızım? Nasıl, nereye gidersin? Nerede yaşarsın?
Kirasını kendim ödeyeceğim bir evde.
Kızım. Kızım ben ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım. Ne bileyim işte kenarda biraz paramız olsun istedim. Yani biliyorum hatalıyım kızım ama...
Anne.
Yavrum bak biz seninle anne kızız. Benim senden başka kimim var? Beni bırakıp gidemezsin Sibel.
Anne ben artık senin bu duygu sömürülerinden de, kendi zenginlik hayalin için beni yem olarak kullanmandan da sıkıldım.
O nasıl söz kızım ya? O nasıl söz? Ben hep senin iyiliğin için...
İyi değilim ben anne, tamam mı? İyi değilim. Ne sana inanıyorum ne de bu gözyaşlarına. Benim bir anneye ihtiyacım var ama sen bana kızın değil de bir eşyammışım gibi davranıyorsun ya. Babasız yaşadım. Anneliğim buysa annesiz de yaşarım ben, tamam. İyi geceler anne. Canım, iki lokma bir şey ye. Hadi.
Canım hiçbir şey istemiyor. Bütün bunlar niye benim başıma geldi Sibel? Babam öldükten sonra o pislik evimize girdi. Yıllarca taciz etti. Tamam ama ben tam kurtulmuştum o cehennemden. Tam umutlanmıştım. Kendi hayatım olacaktı. Bütün bunlar niye benim başıma geldi?
Hayatta hep biz mi yenileceğiz? Bu hayat hep mi bizi deneyecek? <laughs>
Ay, tamam tamam canım. Tamam canım.
Sibel, Sibel ben ne yaptım? O kadar çocuğun başını yaktım. Sibel ben ne yaptım?
Derya bak sen hiçbir şey yapmadın tamam mı? Kim olsaydı aynı şeyi yapardı. Kim olsaydı tamam. Yeter.
Çok yoruldum artık. <laughs> Çok yoruldum artık.
Ulan bir mezarcılık yapmamıştık bu hayatta. Onu da yaptık. Ya bu herife bu kadar fazla. Lağım çukuru açsak yeter şerefsize.
Ya hadi bırak boş konuşmayı, işinizi yapın hadi.
Teşekkürler Emir. Senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum.
Diyor musun gerçekten?
Hadi Derya ağlama artık. Bak. Unut artık bu olayı, tamam mı?
Emir'in yüzüne bakamıyorum. Çocuğun dünyasını başına geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.